Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Hemen sizlere şöyle tığımı ve ipimi tanıtarak başlayayım. Tunus işi çalışacağım. Tığım üç buçuk milim, ipim limon yeşili. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kilit zincir vurarak başlayalım. Yapacağımız model çantalarda, bebek battaniyelerinde birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Hemen böyle göz kararı modelime yetecek kadar zincir çekeceğim. Sizler bebek battaniyesi yapıyorsanız ona göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. Yapacağınız şeye bağlı. Benim için bu kadar zincir yeterli model anlatabilmek adına. Hemen buradan ilk zincir boşluğuma batarak ilmek topluyorum. Sıradakine hiçbir zincir boşluğu atlamadan tek tek batarak ilmeklerimizi toplayalım. Evet, ilmeklerimizi sıra sonuna kadar topladık. Şimdi buradan iki iki çıkarak Tunus işlerinde genelde olduğu gibi dönüşlerimiz hep aynı olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, destek vermeyi, yorum yazmayı lütfen esirgemeyin. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, hemen şöyle ipimi küçük bir hatırlatmadan sonra ipimi öne doğru doluyorum. Sıradaki ilmeğimi alarak ipimi öne verip ters örüyorum haroşa şeklinde. Modelimizin katlanmaması adına bir sıra haroşa örelim. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna getirelim. Evet, sıramızı sıra sonuna getirdik. Son ilmeğimizi iki katlı şeklinde alarak başak şeklini kenar kısmında vermiş oluyoruz. Şöyle Tunus işlerinde her zaman iki iki başlarda iki iki çıkıyoruz. Şöyle iki iki çıkarak yine sıra başına gelelim.
Hemen buradan bir ilmeğim üzerinde bir tane öne doğru doluyorum. Şuradaki ilk ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Tekrar öne doğru doluyorum. Burada bir iki ilmeğimiz var. Arka kısımdan geçerek ipimi öne veriyorum ve buradan iki ilmekten geçiyorum. Hemen burada bakın ilkini değil ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Hemen bir ilmeğimi ters örüyorum. Haroşa şeklinde. Tekrar öne doğru doluyorum. bir iki ilmeğimi arkadan dolayarak ipimi öne veriyorum ve ilmeğimi çıkarıp bakın bir ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Doladım. Bir ilmeğimi haroşa şeklinde örüyorum. Tekrar doladım ön tarafa doğru bir iki. iki taneyi arkadan bakın arkadan doluyorum. İpimi öne veriyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. bir ikinci ilmeğimi düz örüyorum. İlmek kaybımız olmasın. Tekrarlayalım. Bir ilmek ters örüyorum. Tekrar üzerine aldım. bir iki ilmek arkadan geçerek ipimi öne alıyorum ve bir ilmek çıkardım. bir ikinci ilmeğimi şöyle düz örüyorum. Modelimiz kurulmaya başladı. Tekrarlayalım. Bir ilmek haroşa, ön tarafa doğru doladım. iki ilmeğimi arka taraftan dolayarak ipimi öne verdim. Bir ilmek çıkarıp bir ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Sonda da yine bir sefer doladım. Bir tane haroşa ve son iki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Yine iki iki şeklinde çıkarak sıra başına kadar gelelim. Dönüşlerimiz hep aynı olacak. Tekrar ön tarafa doğru bir sefer doluyorum. Yine bu sırada ne yaptıysak burada da aynısı. Bir tane şöyle ters örüyorum.
Yine bir sefer doluyorum. Bir, iki ilmeği, bakın bunun sırasındaki iki ilmeğimi belinden dolayarak ipimi öne veriyorum ve ilmeğimi çıkardım. Bir, ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bakın ters ördüğümü ters, ikişer aldığım ikişer alarak aynı işlemle sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir tane ters örüyorum. Bir sefer dolayıp bakın bir iki ilmeğimi belinden dolayarak ipimi öne alıyorum ve şöyle hemen bir ikinci ilmeğimi küçük bırakmışım sanırım. Düz bir şekilde örerek devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Ben şimdi büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada ördüm ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.